Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Farsça dikte çalışmasına devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde aslında bir önceki dersin devamı olan E harfine devam ediyoruz. Ama e, bir farkla ki E, e harfi sonda geldiği zaman farklı bir harfle gösteriliyor. Onu göreceğiz. Şu karşımızda gördüğümüz harfle gösteriliyor. Mesela hemen kelimemize geçelim. S. Örneğin burada şimdi hareke ile gösterilme durumu yok. Direkt bu güzel H dediğimiz harfle gösteriliyor. Tabii bu H diye de okunuyor ama bu şu an burada biz bunu E olarak e, görüyoruz. Biz bunu E olarak da okunuyor. Bunu işlediğimiz için e, E diye bunu okuyacağız. S. B. S üç demek. B ise ismin E hali. Edat. K bağlaç. Ki Türkçe'de ki olarak kullandığımız bağlaç. K. Name. Biz hep e, dedik ki bu kısa ünlüler yazılmıyor dedik. Yani şu bu istisna olarak görülebilir. E, o sonda olduğu için hani e, bunu belirtecek bir harf e, olarak bu belirlenmiş. Bu kullanılıyor. Name. Devam edelim. Pervane. Pervane. Pervane ne demek? Pervane yani kelebek. Kase. Kase kase yani tabak. Çorba kasesi mesela. Tane, tane, tane. Tohum. Tane. Medrese, medrese, medrese yani. Medrese. İnki, inki. Yanlış yazdım. İnki. İşte bu gibi anlamlarda kullanılıyor ya da mısı, ması, mesi, dığı, dığı gibi şekillerde yapılarda da kullanılıyor. İnki. Deste, deste, deste elinde bir deste gül var. Ya bir grup, bir kategori, öbek anlamlarında kullanılıyor deste. Deste, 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 deste. Deste zaten el sözcüğünden türemiş. Dest el demektir. Yani el içi, eli içinde dolduran deste, deste, grup, grup, öbek, öbek anlamlarında kullanılıyor. Deste. Budi. Budi. E, olmuş anlamına geliyor. Budi est. Olmuştur. Budi. Kuze, çömlek, vazo gibi anlamlarda kullanılıyor. Kuze. Setare. Setare yıldız. Yıldız gökteki yıldız olabilir. Bir de bir film yıldızı anlamında kullanılabilir.
Setare, perende, perende kuş. Perende, peridenden türetilmiş bir isim olmuş kuş. Bakın burada hemen böyle, çünkü bu D harfi sonrasında gelen harfle birleşmediği için bakın ayrı yazıldı. Ama bu kelimenin bitişindeki harf normalde. Perende. Ee, devam edelim. Derbari. Derbari. Burada da yine gör. Çünkü R kendisinden sonraki gelen harfle birleşmiyor. Bu sefer E sesinin böyle ayrı yazıldığını görmüş olduk. Derbari. Pakize. Pakize. Z harfi de birleşmediği için. Yani bunu tekrarlıyorum. Daha önceki sesle, e, derslerde bahsetmiştik ama burada da kısaca bir değinmekte fayda var. Farsça'da bazı harfler sonrasında gelen harfler birleşmez. Böyle bir kural var. Dolayısıyla R olsun, Z olsun, D olsun, elif sesi olsun, vav olsun bunlar kendisinden sonra gelen harfle birleşmez. Önceki harflerle birleşir ama sonraki harflerle birleşmez bu harfler. Evet, pakize, pak, temiz. Mive, meyve. Amade, amade, hazır, amadeyim, hazırım, emirlerinize amadeyim. Ama bir de amade var. Bakın dikkat edin buna. Çok birbirine benziyor. Bu ise gelmiş. Aradaki fark ne? Bu A uzun, A, M, D. Burada iki tane uzun harf var. Bir tane kısa var. Bu kısa çünkü. Sonunda geldiği için böyle yazıldığını gördük. Burada ise A, M, D iki tane kısa var. Üç, iki tane kısa A, M, D gelmiş. Uzun, ikisi kısa. Evet, A M D tabide parlamış. Tabiden parlamış. Ne var? Nene, nene, nene. Türkçe'de kullanılan nene sözcüğü, annenin annesi. Anne anlamında da kullanılıyor. Nene anlamında da kullanılıyor. Yerine göre dadı anlamında da kullanılıyor. Bute, çalı, çalı çırp anlamında kullanılıyor. Bute. Sebze, sebze Türkçe'de kullanılan sebze sözcüğünün kökeni burasıdır. Sebze normalde yeşil demektir tek başına. Sebze ise yeşilden türetilen sebzeler. Sebzelerden genelde yeşil olduğu için buradan türetilmiş bir sözcük. Sebze. Farsça'da sebze. Tabii okunuyor. Amine. Amine de isim. Kadın ismi Amine. Evet. Var mı başka? Yok. Hemen bir e, kısa bir diyalogumuz var. Metnimiz var. Be name hoda. Pardon. <laughs> Yes. Hoda değil. Bu sefer bir Farsça yani orijinal, özgün sözcükleri Tanrı anlamına gelen yes sözcüğünü, ist, ist sözcüğünü burada görüyoruz. E, Bename Hoda, Bename ist. Bu da yine Tanrı anlamına geliyor. E, burada ne var? Bakın bir tamlama var. Tanrı'nın adı. Arada görüyorsunuz. E sesini görüyorsunuz. Harekeyle görüyorsunuz. Hareke olmasa nam diye okunması lazım. Ama hareke olduğu için diğer tamlamayla birleştirmemiz lazım. Name ist.
Devam edelim. Ee, hemen neymiş sözcüğümüz? Emruz, bugün, Sara, Sara özel isim, ba ile, ba name, mektup, bugün mektup ile, B, E, ismi hali Farsça'da öne geliyor. Türkçedeki gibi sona değil. Medrese, B medrese, okula mirevet gidiyor. Mirevet. Demek ki neymiş? İmruz, bugün, Sara, Sara özel isim, ba ile, ne ile? Name. Bak E, name. Çünkü bu sona geldi, böyle yazıldı. Mektupla B, yine E gördük. Nereye gidiyormuş? Medrese, okula, mirevet gidiyor. Devam edelim. U namera, U name ra mektubu mudir dat. B, pardon, B mudir dat. Neymiş kelimelerimiz? O, U, name, mektup, ra, i, ı isim i hali, mektubu. Bak şuna dikkat edin arkadaşlar. Şöyle bir fark var. Farsça'da bu ismin i, ismin e, ismin d, ismin d halleri ve sadece ra, yani ismin i hali olan ek kelimenin sonuna geliyor. Diğer e, ismin o diğer halleri ise kelimenin başına geliyor. Mesela B bak başa geliyor. Der başa geliyor. Ez isminden hali ez başa geliyor. Kelimenin başına geliyor ama ra sadece ra kelimenin sonuna geliyor. U namera o mektubu ve müdür müdüre verdi. Evet, müdür. Bak şuna dikkat edin. Yani bir müdür mesela Arapça bir kökenli bir sözcük. Türkçe'de genelde müdür. Hep o ü'ler orada yazıyor. Müdür. Ü. Ama o e, Farsça'da yani zaten Farsça'da ü sesi yok. U sesi var uzun olarak ama u diye de okun, o diye okunuyor. Modir ve modir. Dolayısıyla burada hareke var. Burada belirtmiş mi? Belirtmemiş ama bu burada e, şu bir o sesini veren harekenin olması lazım. O bir modir. E, mektup verdi. Namedat. Devam edelim. Sara. Sara Diruz. Dün. Diruz dün demek. E, dikte. Dikte. Temrin. Temrin alıştırma demek. Kerde but. Kerde but. Sara, Sara özel isim. Diruz, düneyin, dün, dikte, dikte, temrin, alıştırma. Dik, temrin kerden alıştırma yapmak. Pratik yapmak. Alış, temrin kerde but. Kerde budan ee, yani geçmişte rivayet yapmış idi. Gitmişti. Ya da şimdiki zamanın, geçmiş zamanın rivayeti oluyor galiba. Evet. Yapmış idi. E, dün dikte e, alıştırması yapmış idi. Devam edelim. Sara devamı varmış bunun. Zira Zira emruz dikte Daret. Çünkü zira, çünkü emruz bugün dikte, bugün dikte daret var. Bugün dikteye sahip, yani bugün dikte dersi var anlamında kullanılmış. Devam edelim. Neredeyiz? Evet. U, O, diktera, diktera, B, biraz yukarı kalayım. B asani, B asani, ni mineviset, ni ne, ne, bakın ne, vis, neviset. Hareketlere dikkat edin. U, dikte, dikte, bu uzun ünlü, bu kısa ünlü, kısa ünlü sadece sonda olduğu için böyle harfle yazılıyor. Normalde başta veya son ortada olsaydı harekeyle belirtilecekti. O dikteyi B, B neydi? İsmin E hali. Ama bazen e, kelimelerin başına, özellikle isminin başına geldiği zaman bir e, ne yapıyor? Bir zarfa dönüştürüyor. Asani kolaylık demek. Kolaylık ile, kolayca, kolaylık ile anlamına geliyor. O demek ki dikteyi kolaylıkla mineviset yazıyor. Kolayca, öyle de demiş, kolayca yazıyor. Buna dikkat, şimdi başta başladığımız zaman kelimeleri biz tek anlamda görüyoruz ama ilerledikçe her dilde de olduğu gibi biz kelimeleri her zaman tek anlamıyla kullanmıyoruz. Yani mesela yüz sözcüğü var en basitinden. Yüz sözcüğünün bir sürü anlamı var, değil mi? Ya da ne bileyim mesela el dediğiniz zaman el sözcüğün bile hem bir normal bir birinci standart bir anlamı var hem de yan anlamları var. Mesela el sözcüğü, birine el verdim mesela. Mecazi anlamda kullanıyoruz. Oradaki elin anlamı farklı gibi. Farsçada da böyledir arkadaşlar. Tabi bunlar dilin içine girdikçe öğrenilecek şeyler. E, devam edelim. Hmm, neredeyiz? Evet, şuradayız. Sara derse, Sara derse diktera. Bakın burada tamlama var. Dolayısıyla e, bağladık. Dersi diktera. Dust daret. Dust daret. Ne diyor? Sara özel ismimiz, öznemiz. Derse, bak ders, ders demiyor. Ders dikte demiyor. Derse dikte. Çünkü bu bir tamlamadır. İsim tamlamasıdır. Diktenin dersini, yani dikte dersini dust daret sever. Dustaş'tan sevmek, geniş zamanlı çekimi sever. Neredeyiz? Evet. U e, ez dirus. U ez dirus basevatter est. Basevatter.
Est. Güzel cümle. Ne diyor o? O öznemiz o az dendan diruz. O dün, o dünden ba sevat. Ba sevat da önceki derslerimizde de gelmişti. Sevat normalde eğitim, okuma, yazma anlamına gelir. Ba sevat okuma yazması olan. Yani eğitimli diyebiliriz kısaca. O eğitimli. Eğitimli ter geldi bile. Ter de üstünlük sıfatıdır daha. Daha eğitimli. Yani o dünden daha eğitimlidir. Yani düne göre okuma yazması ilerletmiş diyebiliriz. Evet, devam edelim. U kudeki kudeki pakize est. Pakize Türkçe'de biliyorsunuz bir bayan ismi olarak da kullanılıyor. Dendani dendani temiz. Pardon, neredeyim ben? Dendani temiz daret. Zira derruz derruz sebar sebar mesfak mesfak mizanet mizanet. Evet, u o kudeki pakize, burada bir sıfat tamlaması var arkadaşlar. Hani kudeki pakize demeyeceğiz. Yani bu şey gibi değil. Ee, isim tamlaması gibi düşünmeyin. Burada sıfat tamlaması. Kudek çocuk demek. Kudeki bir, bir çocuk. Peki nasıl çocuk? Pakize, temiz bir çocuktur. O temiz bir çocuktur ve dendani temiz ve temiz e, dişi, temiz bir dişi var. Tabi burada dendan e, bir değil mi yani temiz diş çoğul kullanmamız daha güzel olur. Yani Türkçe'de biz öyle diyoruz en azından. Temiz dişleri vardır diyelim. Zira çünkü derruz yani günde derruz sebar S üç demek bar kez sefer daha e, sefer kez e, günde üç defa üç kez mesfak mesfak diş fırçasıydı. Mizene diş fırçası vuruyor. Yani misfak zeden fırçalamak aslında. Kısaca fırça diş, e, diş fırçasıyla fırçalamak fırçalamak diyelim. Günde üç kez e, fırçalıyor. O yüzden temiz ve dişleri temizmiş yani. Devam edelim. Hmm. Son cümlemiz Maderu pederi esk maderu peder maderu peder az kare u Mesrur. Mesrurend. Burada bir yıldız koymuş. Yani bu kelimenin anlamını burada yazmış. Mesrurend yani hoşhalan, yani razı hastan. Yani mesrur mutlu demek. Yani Arapçadan geçmiş bir sözcük. Mutlu, mesuttur. Burada da bunun Arapça karşılığı vermiş bize. Neyse, madero peder yani anne ve baba. Neymiş bunlar? Ez kare u. Onun işinden u, o, onun bak kare u. Mesela bak tamlama oldu. Kare u. Bakın burada görüyorsunuz. Burada şey verdiğinize göre demek ki bu bir tamlama olmuş. Beraber alacağız. Kare u onun işinden mesrur, mutlu durlar. And e, dırlar, dirler. Bu aslında şöyle yazılması da lazım. Mesrur hastant. Hastant. Çoğul olduğu zaman hastant diye geliyor. Dırlar. Hast mesela dırdı bu mesela. Dır. Ama özne çoğul olduğu için fiil de çoğul olacak. Mesrur hastant. Mutludurlar ama bu yani normal resmi Farsça'da böyle kullanılıyor. Ama normal konuşma dilinde, halk dilinde o hastant yerine and kısaltılıyor. And diye de karşımıza çıkıyor. Mutludurlar. Anne ve babası neden mutlularmış? Onun işinden. Yani onun çalışmasından mutludurlar. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizi de burada sona erdirmiş olduk. Umarım faydalı oluyoruzdur. Görüş ve yorumlarınızı muhakkak e, videonun altına belirtin. Yani belirttiğiniz zaman bizi mutlu ediyorsunuz. Yani geri dönüş almak güzel oluyor sizlerden. E, bu vesileyle bitirmiş olalım. Bir diğer derste görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi çalışmalar.